Evet, her şey normal görünüyor. Siz nasıl hissediyorsunuz? Ağrınız var mı?
Yok, çok ağrım yok.
Güzel. Eğer ağrılarınız tekrar başlarsa hemşire hanıma söylersiniz, bir ağrı kesici yapar.
Doktor bey, Emir burada mı?
Siz yoğun bakımdayken başınızdan ayrılmayan beyefendi, öyle değil mi?
Onu görebilir miyim?
Ben haber veririm. Bu arada siz de lütfen kendinizi fazla yormayın.
Teşekkürler.
Ah Semih. Selam. Ne diyorsun? Nedir durum?
Merak etmeyin, endişelenecek hiçbir şey yok. Kızınız Çetin Ceviz çıktı.
Çok teşekkür ederim. Her şey için sağ olasın.
Ee, şimdi Pervin Hocam biliyorsunuz siz de. Şu anda durum çok kritik, iyileşme süreci için. O yüzden biraz daha müşahede altında kalacak burada.
Tabii tabii. Kesinlikle kalsın.
Bu arada Emir Bey'i görmek istedi. Buralardaysa siz haber verir misiniz?
Tamam. Tabii. Sağ ol. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Ay, yine mi uyudum ben?
Tabii ki uyuyacaksın. Bünyen o kadar yorgun düştü ki.
Emir nerede? Onu kaçırdım mı?
Ben herkesi evine gönderdim. Dinlensinler diye.
Ya beni görmeden mi gitti? Konuşmak istiyordum onunla.
Konuşursunuz bir tane. Sen önce bir iyileş, bir toparla kendini. Tabii ki konuşursunuz. Güzel kızım.
Gözümüz aydın. Tahlil sonuçlarınız gayet iyi görünüyor Efsun Hanım.
Ay, ay.
Oh be! Ay.
Ay canım benim.
Ee, e, e, <laughs>
Ay sevinçten.
<laughs> Sevinçten, sevinçten.
Sevinçten oldum.
O zaman artık çıkabilirim.
Yani bu defa hayır diyemem. Ama benim tavsiyem birkaç gün daha burada istirahat etmeniz yönünde.
Yok yok, ben artık dinlenmekten yoruldum. Çıkıyorum, teşekkürler.
Yok Sevinç'im, zar zor tuttuk zaten, artık mümkün değil, durmaz.
Peki o zaman ben çıkış işlemlerinizi başlatmalarını söylerim.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ah, ah bitti.
Hadi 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 hadi.
Hadi, hadi, hadi bakalım.
Çıkar sen de.
Ya böyle ne güzel olduk ya. Üç silahşörler gibi renk renk. <laughs>
Ama ben en çok aralarına katılan dördüncüyü severdim.
Dördüncü de kapıda göründü.
Emir mi?
Tam zamanında gelmişim, taburcu oluyormuşsun.
Hı hı.
Çok sevindim. Büyük badire atlattık.
Tık.
Biz bir aileyiz.
Hı hı.
Öyle miyiz?
Öyle. Öyle, öyleyiz. Biz bir aileyiz, evet Sarp. Sana da çok teşekkür ederim. Sürekli gidip geldin, çok sağ ol. Ee, aslında ben sana...
Hadi artık eve gidelim. Sen çok ayakta kaldın. Doktor ne dedi? Dinlenmezse olmaz. Bizi o şartla bıraktı. Hadi eve.
Ben bırakayım size. Hem benim seninle konuşmam gereken bir şey var.
Evet. Hadi bana gidelim, tamam? Ben sana bakarım.
Ha, yok, yok ben kendi evime gitmek istiyorum.
Nasıl kendi evine gideceksin? Filiz daha hala dışarıda. Yakalanmadı. Evi de biliyor. Olur mu öyle şey?
Ay Efsun, yani Pervin Hanım haklı. O manyak bulunmadı daha. Bence daha güvende olursun.
Ne yapayım? Bulunana kadar evde mi oturayım? Ne yapayım? Saklanayım mı? Hiç öyle bir niyetim yok. Kusura bakmayın.
İyi. İyi o zaman ben de seninle geleyim.
Gerek yok. Binnur var zaten. Gerekirse o bana bakar.
Aa bakarım ne demek? Gül gibi bakarım. Herkesten iyi bakarım.
Bir şey olursa seni ararım, çağırırım, söz.
Eh hadi. Hadi çok durmayalım buralarda.
Ben bırakayım o zaman.
Ayakta kaldın.
Sağ ol Sarp.
Rica ederim.
Sarp, Emir evde midir biliyor musun?
Bilmiyorum ki, ben birkaç gündür görmedim.
Anladım. Görüşürüz.
Efsun. Ee, benim seninle konuşmam gereken bir mevzu var. Konuşabilir miyiz?
Sarp, benim Emir'le konuşmam lazım. Çok acil. E, seninle sonra konuşalım olur mu?
Bıraktığın için sağ ol. Görüşürüz.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim ben.
Yok toprak ya.
Emir. Emir.
Emir.
Neredesin ya? Hadi ben hastanedeyim. Günlerdir yatıyorum. Sen? Sen niye bilmiyorsun Emir'in nerede olduğunu? Niye bilmiyorsun? Bak Filiz daha yakalanmamış. Ya karşısına çıkarsa ya bir şey yaparsa yine.
Ya Efsoş sordum soruşturdum gören bilen yok işte. Cüssesi de yani buharlaşıp uçmaya müsait değil biliyorsun ki. Ne bileyim anlamadım ben de.
Yok işte.
O ne ya? Heykelmiş.
Kızlar, bana bakmadığınıza emin olduğumuza göre Emir'i arıyorsunuz değil mi? Efsun başına gelenlere çok üzüldüm. Ama neyse iyisin artık.
İyiyim, iyiyim. Sağ ol. Sevda, sen Emir'in nerede olduğunu biliyor musun?
Hı hı. Gideceğim, uzaklaşacağım buralardan dedi ama söylemedi nereye gittiğini.
Git, gideceğim, uzaklaşacağım mı dedi? Kimden, neyden uzaklaşıyor ya? Nasıl yapar böyle bir şey? Kimsenin nerede olduğundan haberi yok, bir şey söylememiş, etmemiş. Nasıl yapar bunu? Nasıl yapar bunu bana? Bu...
O benim. Ben de gidiyorum. Efsun bak, Emir ne düşünüyor, ne yapmak istiyor hiç bilmiyorum. Zaten her zaman kapalı bir kutuydu o. Onun o duvarlarını aşıp dünyasına girebilmek neredeyse imkansız yani. Ama benim artık emin olduğum bir şey var. Emir seni çok seviyor.
Sevda, ben de onu seviyorum. Onu çok ama çok seviyorum. Denedim. Denedim, yemin ederim denedim. Senin için uzak kalmayı...
Efsun, sen çok iyi bir kızsın. Gerçekten bu devirde bulunmayacak cinsten. Kimse için kendinden vazgeçme, duygularına sahip çık. Kimse senden daha önemli değil. Hatta en önemli, en değerli her zaman sensin.
Benim aklımda bir yer var aslında.
Hı.
Emir böyle eskiden bunalınca daralınca kaçar giderdi ama bilemiyorum orada mıdır. Bir de uzak biraz.
Olsun söyle sen. Söyle neresi? Neresi ben giderim söyle.
Efsoş saçmalama, nereye gideceksin?
Ay Binnur anlattım ya. Sevda'nın söylediği yere gideceğim.
Ya Sevda'nın söylediği yere gidilir mi ya? Yok bilmem ne dağının eteğindeki bilmem ne patikadan gir, soldaki dereden atla, sağdaki ağacı takip et. Rahmetli dedemin kafayı bozduğu bir define haritası vardı. O bile daha açık adres sayılır ha. Ya bulamazsın diyorum yani.
Binnur sen merak etme. Ben onu bulurum.
İyi. Peki.
Ne yapıyorsun?
Toplanıyorum. Gidiyoruz ya. Şu mavi tulumu hep giymek istemiştim. Bugüne kısmetmiş.
Binnur, ben tek başıma gideceğim.
Hayır efendim, sen tek başına gidemezsin. Asla ve asla gidemez. Bak altını çiziyorum. Asla. Bensiz gidemezsin. Ya sen daha yeni ameliyatlardan, komalardan çıktın. Ya nereye tek başına gidiyorsun? Bak senin inadını biliyorum. Kabulleniyorum. Tanıyorum. Okey. Ama sen de benim inadımı çok iyi biliyorsun ve tanıyorsun. Olmaz. Hiçbir şekilde olmaz. Hiç boşuna uğraşma. Asla olmaz.
Tamam, tamam, tamam.
Çenemden de kurtulamazsın.
Kızlar, ne olur yanlış anlamayın da benim burada ne işim var?
He.
Ne? Araba kullanıyorsun. Arkadaşlarına yardımcı oluyorsun. Sevenleri kavuşturuyorsun. Bu.
Yaşar çok haklısın. Binnur'un kendini dahil ettiği yetmediği gibi bir de seni sürükledi peşinden.
Yo, estağfurullah, onun için deme, estağfurullah.
Ya acaba siz beni şu otogarda bir yerde falan...
Hayır, hayır olmaz. Yalnız gidemezsin. Anca beraber kanca beraber. Değil mi Yaşar?
Değil mi?
Ayrıca o yani Filiz manyağı da bulunamamış.
Of, bir de Filiz var, doğru dedin, Filiz var ya. Kim bilir nerede Allah'ın psikopat manyak kadını. Belki de orman yollarından kestirmeden gelip bizi kesecek topuklu ayakkabılarıyla. Hı?
Yaşar. Yaşar biraz daha hızlı mı gitsen acaba? Az önce bir bisikletle bizi solladı.
Evet doğru. Vallahi bu bisikletliler de azdı be. Bu kadar çok hızlı gidilmez yani. Bu bizi sollayan beşinci bisiklet. Bastılar gidiyorlar be. Bir de rahmetli anneanneciğim bana derdi ki sürat felakettir derdi. Acele giden ecele gider derdi. Hızlı koşan atın şeyi affedersin seyrek düşer derdi. Vay be rahmetli. Derdi ki tırıstan biraz hızlı olacaksın, dört naldan biraz yavaş, rahvan git oğlum derdi.
Ee, onu ata binmekle ilgili söylemiş olabilir mi?
Olabilir, bilemiyorum ki. Vallahi rahmetliyi erken kaybettik be. Hükümet gibi kadındı biliyor musunuz? Böyle bir de eski Anadolu kadını böyle bir elini kaldı höt dedi mi yani? <laughs>
Mekanı cennet olsun.
Vallahi koca Çınar. Hey gidi be.
Niye durdun?
Niye mi durdum Binnur? Önümüzde yol mu var Allah'ını seversen? Ormanı yara yara mı gideyim? Yolu ben mi açayım? Yol mu var? Durduk işte, yol bitti.
Kadına güvenen de kabahat zaten ya. Sevdanın ipiyle kuyuya mı inilir Allah aşkına?
Neyse arkadaşlar, bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Ben yoluna yürüyerek devam ediyorum. Sağ olun.
Ne yapıyormuş?
Vallahi yani bu arabalık bir yol yok. Yürüyerek devam edilecek belli ki. Ya da katırlarla. Katırlarla mı gidelim?
Bayağı indi yani. Dur. Efsun. Nereye gidiyorsun?
Emir'e gidiyorum.
Ha, neyle gitmeyi planlıyorsun? Nasıl gitmeyi planlıyorsun?
Ya bir patika, bir yol, bir şey bulurum. Giderim ben, merak etme.
Ay, tamam tamam biz de geliyoruz o zaman. Yaşar, Yaşar hadi.
Binnur. Yola yalnız devam ediyorum, tamam mı? İtiraz istemiyorum. Hadi bay bay.
Efsun. Ha, bu dağ başına tek başına kalacaksın yani. Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Ben uğruna ölümden döndüğüm adamla baş başa konuşmak istiyorum. Şimdiye kadar içimde biriktirdiğim ne varsa yüzüne haykırmak istiyorum. Ondan neden uzak kaldığımı, neden saçma sapan mesafeler koyduğumu söyleyip özür dilemek istiyorum. Ve ona kızmak istiyorum. Beni bırakıp bu dağ başına kaçtığı için hesap sormak istiyorum. Ve onu herkesten, her şeyden çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Efsun.
Ve bunu yalnız yapabilirim.
Ya o gün geldi demek ha. E, nasıl gideceksin peki?
<laughs>
Yok. Kapalı telefonu.
Yok, ben de Efsun'a ulaşamıyorum. Ulaşamıyorum.
Seni anlayamıyorum Pervin gerçekten. Bir insan kızının nereye gittiğini nasıl bilmez? Senin kızın daha ameliyattan yeni çıktı yani. Sen bir annesin. Kızının nerede olduğunu nasıl bilmiyorsun?
Sen oğlunun bir anne olarak nerede olduğunu nasıl bilmiyorsan ben de kızımın bir anne olarak nerede olduğunu öyle bilmiyorum işte. Ay Allah aşkına ya, şimdi şunların konuşmanın sırası mı? Biz bu çocukları nasıl bulacağız?
Ne bileyim ben. Binnur'u arayalım.
Ha.
Binnur'u arayalım.
Ara bakayım.
Ee, daha daha nasılsınız?
Binnur.
Binnur.
Aa, aynı anda. Ay, biz de bazen Efsun'la böyle aynı anda aynı şeylere tepki veriyoruz. Ne güzel ya. Siz kanki olmuşsunuz. Kankişler size. Ne güzel.
Ee, oldu o zaman. See you. <laughs>
Dur, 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 dur.
Aa, bakın yine aynı anda yaptınız. Ah sizi kankişler ya. Olmuş bu iş olmuş. Ne güzel, ne güzel.
Binnur, bırak şimdi kankalığı filan. Kızım biz seninle ortak değil miydik ha? Ona ne oldu? Sen ondan bir haber ver bakayım bana. Biz seninle olup biten her şeyden birbirimizi haberdar etmeyecek miydik? Bir zamanlar ortaktık evet.
Evet, öyleydi. Yani sizin de söylediğiniz gibi dili geçmiş zamanda öyle bir şeyler yaşandı, doğru. Ama Serpil Hanım yani bu ortaklığımız bizim <laughs> Sevda'yı göndermek üzerineydi. Şimdi Sevda gittiğine göre yani <laughs> gözümüz aydın.
Gözümüz mü aydın? Sen ne diyorsun Binnur ya? Şu gözlerimize bir bak bakayım. Bu, bu gözlerde aymış bir yer var mı kızım ha? Bu gözler kaç gündür uyumuyor. Sen bunu biliyor musun? Bu gözlerde fer kalmadı fer. Farkında değil misin sen bunun?
Binnur, bak Efsun'un nasıl bir ameliyat geçirdiğini, nasıl zor bir süreçten geçtiğimizi çok iyi biliyorsun. Filiz hala dışarıda. Lütfen Efsun'un nerede olduğunu söyler misin? Kızımı merak ediyorum lütfen.
Yok yok merak etmeyin ya, merak edilecek bir şey yok. Keyfi yerinde, sıkıntı yok.
Nerede?
Zaten gerçek en saçma yalandan da saçma.
Ne diyorsun Binnur?
Lütfen bize Efsun'un nerede olduğunu söyler misin?
Ee, Çamlıbel köyündeki Alacadağ'ın güneyinden, güney yamaçlarından sola girince karşınıza büyük bir kaya çıkacak. E, o kayayı, e, kayanın etrafından dolanın, dolanın evet. E, düz gidin, sonra bir dere göreceksiniz. O derenin de etrafından kıvranıyorsunuz. E, biraz daha ilerleyip sola dönüyorsunuz. E, sonra karşınıza büyük bir çam ağacı çıkıyor. Heh, o çam ağacını sırtınıza alıyorsunuz, düz devam ediyorsunuz, sağa dönüyorsunuz. Karşınıza bir şelale çıkıyor. Kocaman bir şelale, zaten göreceksiniz. O şelale yine oralarda bir yerde Efsun. Vallahi doğruyu söylüyorum. Vallahi. <laughs> See you.
Bir... Binnur...
Kahramanım benim ya, kahramanım. Allah Allah çıkardı seni karşıma. Kurtardın beni ya buralardan. Sen nereden kaçtın acaba ya? Ha? Üzdüler mi seni, yordular mı? Ne oldu anlat, ne oldu? Neyse Emir abini bulalım. Emir abim bize bakar. Ha? Emir'i gördün mü? Buralardaymış. Ah Emir ah. Beni düşürdüğün şu hallere bak. Atlarla eşeklerle konuşuyoruz artık. Burada kurt vardır, ayı vardır vallahi. Yok yok. Yok şaka yaptım. Kurt falan yoktur ya. <laughs> Şaka yaptım merak etme sen. <laughs> Burada büyükçe bir ağaç varmış gördün mü? Sen de haklısın burada her yer ağaç.
Üf, nerede bu ağaç ya? Aha! Ah bak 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 bak. Karavan var orada. Belki de Emir abinin karavanıdır. Öyle bir çınar ağacı falan da yok ama. Şansımızı deneyelim. Yürü. Hadi. Huhu. Kimse var mı? Merhaba. Kimse var mı? <laughs> Korkuyor musun? Korkma. Pek bir tekinsiz duruyor ama ne olacak? Gel. Bakalım bakalım. Oh. İyiyim iyiyim. İyiyim. Gel bakalım böyle. Gel kaçma tamam mı? Sakın kaçma. Merhaba. Merhaba. Tanrı misafiri. Buldum. Emir abim buradaymış. Ama şimdi nerede? Emir! Ben geldim. Emir! Neredesin ya? Birileri odun kesiyor galiba. Buldum buldum. Emir abini buldum.
Ben geldim.
Efsun?
Sana geldim.
Efsun senin burada ne işin var? Beni nasıl buldun?
Sen nereye gidersen git ben seni bulurum ki.
Sen, sen komadan yeni çıktın. Seni dinlenmen lazım.
İyiyim ben, iyiyim. Çok iyiyim, iyileştim. Sen beni merak etme. Ben seni merak ettim. Seni çok bekledim. Neredesin sen? Niye yoksun? Niye buradasın? Ne işin var burada?
Yalnız kalmak istiyorum. O yüzden geldim.
Niye yalnız kalmak istiyorsun? Ne oldu? Ne sıktı senin canını? Babanla mı ilgili? Hadi anlat bana. Ne oldu?
Efsun. Zahmet etmişsin, bunca yolu gelmişsin. Ama ben senin hemen dönmeni istiyorum şu an. Tamam mı? Kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. O yüzden hava kararmadan dön.
Bir dakika, bir dakika. Anlamadım. Sen niye gitmemi istiyorsun? Niye yalnız kalmak istiyormuşsun? Emir bak bana bir şey anlatmadan şuradan şuraya gitmem ha. Söyleyeyim sana. Anlat hadi, ne oldu?
Efsun bak ben sana bir açıklama yapmak zorunda değilim, tamam mı?
Hı.
Dediğim gibi kimseyi görmek istemiyorum ve yalnız kalmak istiyorum. Sen de hava kararmadan git buradan.
Emir. Allah Allah. Bir konuşabilir miyiz lütfen? Emir. Emir lütfen bir beklesene ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.